Arkadaşlar, ölümün gölgesinden herkese merhaba. Biz Kiev bu gecede ölmedik. Bütün bombalamalara rağmen hala ayaktayız. Hani Hazreti Ali demiş ya, bir zulmü engellemiyorsan en azından duyurun. Şu an ben de onu yapmaya çalışıyorum çünkü özgür insanların sesinin çarın silahlarından daha güçlü olacağına ve onu bastıracağına inancımı korumaya çalışıyorum. Gerçekten de şerefli Türk halkından, sizlerden gelen açıklamalar, iyi niyet temennileri ve mesajlarınız o kadar güç veriyor ki anlatamam. Bu gece sahtekar medeni dünya uyurken Moskova çarı ve Lenin'in torunları bizi sabaha kadar bombaladı. Çok sayıda ölü ve yaralı var. Kiev'in yanı sıra şu an Odessa'da bombalanıyor. Üstelik sivil yerleşim alanları ve şehirlerin rastgele bombalanması çarın yeni politikasıdır. Bu sayede şehirler boşaltılıyor ve askerler rahatça şehre giriyor. Bugün yapılmak istenen de tam olarak bu. Kabul ediyorum, arada çok büyük güç ve askeri fark var. Boş umutlar da vermek istemiyorum ama Ukrayna ordusu ve halkı bütün cephelerde direniyor. Son olarak medeni dünya ve politikacılara seslenmek istiyorum. Rus çarı çocukları, kadınları, şehirleri bombalıyor. Orada mısınız? Sıra sizin şehirlerinize gelmeden bir ses verin.